Merhaba hanımlar, tekrar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok cici bir e, keçe taban üzerine böyle minik e, bir e, bot patik paylaşacağım. İnşallah sizler de beğenirsiniz, benimle birlikte yaparsınız. E, videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ee, bu şekilde inşallah birbirimize destek olmuş oluruz. Evet, e, dediğim gibi bugün çok güzel, çok cici bir bebek botu yapacağım sizlerle. E, sıfır altı aylık olarak yapacağım. E, hep büyük olarak çalışıyoruz. E, bu sefer küçük bir bot e, paylaşacağım sizlerle. E, ip olarak patiklik ip kullanabilirsiniz. Dilediğiniz patik ipini kullanabilirsiniz. E, ben e, şu şekilde e, sakallı bir ip kullanacağım. Botumuzun üst kısmında, e, alt kısmı içinde bu şekilde bakın böyle hem e, beyaz hem de gri ve siyah renk olarak e, içerisinde e, kameramı şuradan bu şekilde dediğim gibi hem siyah hem gri ve hem de beyaz olarak tonlarında e, birbirine çok uyum sağladığı için ben bu şekilde tercih ettim. Ee, sizler de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, bu alt kısmı sıfır altı aylık için uygundur. Şöyle botumuzu göstereyim. Çok cici, çok şirin oldu. Ben çok beğendim ve beğenerek de yaptım. Sizlerle de hemen paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim bakın keçe taban üzerine. Alt kısmı lastikten oluşuyor. Böyle e, e, iple de zincir çekerek bağısını yaptım. Bakın gördüğünüz gibi etrafında. Burayı daha da uzatabilirsiniz. Bu kısmını da daha da uzatabilirsiniz. Sayıları ben e, video içerisinde sizlere belirteceğim inşallah. Evet, bu şekilde güzel bir bot yapacağız. Evet, daha fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Bismillah diyelim ve başlayalım. Ben şu şekilde tam e, orta kısımdan başlıyorum. Yani e, pardon, topuk kısmının tam ortasından bu şekilde ipimi sabitliyorum.
Evet, bakın sıkı bir şekilde ben bu şekilde sabitliyorum. Ve bu tepeye üç tane batıyorum. Aynı noktaya üç defa battım. Hemen yanına geçtim. Tekrar batıyorum. üç defa. Şöyle taban kısmımıza da bakmak istiyorum. Burada da yine üç defa battım. Evet. Bakın burada da üç, burada üç olarak battım. Daha sonra iki olarak batıyorum bakın. iki. Tekrar battım. bir, iki. Diğer yana geçtim. bir, iki. Buraya üç batıyorum. Şöyle ipimizi atalım. Buraya yine iki tane, pardon üç tane ikili yapıyorum. Diğer yere geçtim. iki. Yani bakın burada bir, iki, üç, üç tanesine üçlü battım. Daha sonra e, bu kısmına yine üçlü olarak iki battım. Buraya da iki battım. üç tane ikili battım. Bir tane üçlü battım. Burada da ikili battım. üç tane ikili battım. Tekrar üçlü batalım. üç. Buraya geçiyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Gördüğünüz gibi üç tane ikili, bir tane üçlü. Bu şekilde tabanımız küçük olduğu için burada da ön kısmına üçlü batacağız. bir, iki, üç. beş tanesine iki sağda, iki solda, bir tane de tam tepede beşli batalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Daha sonra üç tane ikili yapalım. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Buraya üçlü batalım. Evet. Buraya ikili batıyoruz. bir, iki. Buraya geçiyorum. bir, iki. Buraya geçtim. bir, iki, üç. Buraya geçiyorum. bir, iki, bir, iki. Buraya da üçlü batıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, bakın bu şekilde tığlamamızı bitirdik. Kapatmadan hep göstermek istedim ki kafa karışıklığı olmasın. Zincirle ilk yaptığımız yere sabitledik. Ve buradan bu şekilde botumu çeviriyorum. Bu kısmını keselim. Evet, bir saniye. Evet, bakın bu şekildeydi. Şöyle çeviriyorum. Daha sonra buraya her birine iç kısmından batarak kaydırma tekniği yapıyorum. Bunu ben bu tekniği büyük babetlerimde de kullanıyorum. Bu şekilde bakın iç kısmından her zincirin içerisinden, yani bu gözeneklerin içerisinden batıyorum. Bakın bu şekilde. Aradan girdim. Bu şekilde çekiyorum. Girdim. İç kısmından çektim. Girdim ve çektim. Bakın bu şekilde yaparak gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geliyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Burada iki zincir çektim. Tekrar çeviriyorum. Bakın bu şekilde tığlamamı bitirdim. İki zincir çektim. Burada bakın saç örgüsü gibi bir görüntümüz var. Tek telini alarak iç kısmından şöyle İkili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın şöyle aradan giriyorum. Tek telini alıp çekiyorum. Tek telini alıp çekiyorum. Bakın şöyle tığımla göstereyim. Yakın. Şöyle aralardan geçiyoruz. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi. Tek telini alıyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oluyor. İç kısmından arka taraftan tek telini alıyorum. Elinizde yaparken daha net göreceksiniz. Böyle tek telini arka taraftan alıp ikili trabzan yapıyorum. Tek telini arka taraftan alıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Devam edelim ve sıra sonuna kadar bu şekilde tek telini alarak ikili trabzanlarımızı yaparak gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. İkili trabzanımı yaparak gördüğünüz gibi topuk kısmına kadar geldim ve ilk yaptığım trabzandan bu şekilde kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Benim burada trabzan sayım toplamda yetmiş yedi tane oldu tığlama sayıma göre. Siz de e, tabanlarınız büyük olduğu zaman e, farklı olacaktır. Evet, bakın tekrar iki zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şöyle belinden doluyorum. Lastik modelimizi yapıyoruz. Kapattım. Tekrar doladım. Diğer e, trabzanımı doladım. Belinden çektim. Tekrar doladım. Önde olanı aldım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın diğer trabzanımı şöyle tığımı belinden dolayıp kapattım. Bunu alıyorum. Bakın şu şekilde içinden geçirdim. Bu şekilde. Bakın lastik modelimizi yapıyoruz. Bilenler bilir ama ilk defa yapanlar için bu şekilde gösteriyorum. Bakın tekrar aldım. Hemen önde olan trabzanımı belinden doladım, çektim. Tekrar aldım diğerine. Evet, bu şekilde yine yaparak sıra sonuna kadar gelelim lastik modelimize. Evet.
Bakın, evet, sıra sonuna kadar lastiklerimizi bir ön kısımdan bir de arka trabzanımızdan alarak gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şöyle göstereyim, lastiğimizi de yaptık. Burada ilk yaptığımız yerden şöyle kaydırma tekniğiyle kapattım. Burada iki zincir çekiyorum. Bakın önde olanları önden alıyorum. Arkada olan trabzanlarımızı da arkadan alıyorum. Bu şekilde. Zaten trabzanlarımız görünüyor. Önde olanları bu şekilde önden alıyoruz. Bakın bu arkada olanı tığımı doladım, çektim. Önde olanı önden alıyorum. Arkada olanı <clears throat> arka kısımdan alıyorum. Evet, bakın bir, iki, üçüncü sıramızdayız. üçüncü sıramızda ön kısmına kadar gelelim. Ön kısmında eksiltmeye başlayacağız. Bu, kıs-, bu kısma kadar gösterdiğim gibi, yani trabzanlarımızı bu şekilde göründüğü gibi sıra sonuna kadar, buraya kadar gelelim, parmak ucuna kadar. Orada eksiltmemizi göstereceğim. Evet, bakın ön kısma kadar geldim. Burada eksiltmemizi nasıl yapıyoruz? Üçüncü sıramızdayız. E, bu küçük olduğu için ben e, üçüncü sırada eksiltmeye geçtim. Büyük yapmak istediğiniz zaman e, üç sıra yapıp dördüncü sırada eksiltebilirsiniz. Burada şöyle göstereyim. Bakın üç tane önde olan ilmeğim var. Kabarık duranlar zaten belli. Bir tanesi tam orta kısımda, iki tanesi de yan kısımda olan üç tane ilmeğim var. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın bu önde olan trabzanımı alıyorum. Bakın bu arkada olan trabzanımı bıraktım. Diğerini aldım. Daha sonra bunu, bakın buradakini bıraktım. Bunu alıyorum. Üçünü bir bu şekilde. Bir saniye şuradan. Bu arkada olanı alalım. Daha sonra tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın önde olanı bir aldım. Tekrar bu kalıyor. Bunu alıyorum, önde kabarık olanı. Tekrar tığımın üzerine aldım. Bakın bu arkadaki yine kalıyor. Diğerini alıyorum. Bu kabarık olanı.
Bu şekilde tığımda dört tane ilmeğim var. Hepsini bir alıp kapattım. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Tekrar buradan arkada olanı arka kısımdan, önde olanı önden alarak devam ediyorum göründüğü gibi. Evet, bakın bu şekilde devam ediyoruz. İlk eksiltmemizi bu şekilde yaptık. Yine dolanalım. Sıra sonuna gelip burada ipimizi bağlıyoruz yine aynı şekilde. Göründüğü gibi önde olanları önden, arkada olanları arka trabzanlarımızı bakın alıyoruz. Tekrar yine eksiltme yerimizde buluşalım. Evet, bakın ön kısma kadar geldim bu eksiltme yerimize. Şöyle göstereyim. Buradan en son arka kısımdan almışım bakın. En son arka trabzanımı aldım. Şurada gördüğünüz gibi. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bu önde olanı aldım. Çektim. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın burada üç tane trabzanım var. Bu şekilde üçünü topladım. Tekrar aldım. Bu arkadakini yine almıyoruz. Bunu bırakıyoruz. Trabzanımızı hemen önde olan kabarık olana geçip hepsini bir alıyoruz. Üçünü bir topluyorum ve yine önde eksiltmemizi yapıyoruz. Daha sonra yine bu şekilde devam ediyoruz. Yan kısımlarda hiçbir işlemimiz yok. Sadece eksiltmeyi gördüğünüz gibi önde yapıyoruz. Evet. Trabzanlarımızı dediğim gibi göründüğü gibi alıyoruz. Bu arkada olanı bu şekilde belinden dolayıp alıyoruz. Önde olanı da önden dolayıp bu şekilde kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Bakın şöyle bir modelim var. Ee, bunu da yine aynı şekilde e, topluyoruz. Şöyle göstereyim. Bir, bir sonraki videomda inşallah e, bu bot e, modelimizi paylaşacağım. Böyle üst kısmı pullu olan, e, burasında sık iğne olarak yaptım. Gördüğünüz gibi yine taban üzerine. E, şöyle göstereyim. Bu küçük olduğu için bunda daha küçük duruyor. E, eksiltme yerimiz yani daha belli. Bakın. Evet. Bunu da inşallah bir sonraki videomuzda sizler için paylaşacağım.
Evet hanımlar, bu şekilde yine dediğim gibi önde görünen trabzanlarımızı önden alıyoruz. Arkada görünenleri arkadan alarak son bir eksiltmemizi de yine göstereyim. Dolanıp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bakın şöyle göstereyim. <clears throat> Yine arkada olanı arkadan aldık gördüğünüz gibi. Burada bakın bir sağda bir de solda kabarık olan trabzanlarımız var. Bakın bir sağda bir de solda, bir de tam orta kısımda olan topladığımız var. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Önde olanı aldım. Tığımı doladım. Bakın hepsini bir ortadan şöyle gördüğünüz gibi kapatıyorum. Daha sonra diğerine geçiyorum. Bakın bu arkadakini almıyorum. Burada eksiltmemiz olduğu için bunu kabarık olanı aldım. Hepsini bir kapatıyorum ve bu şekilde tamamlamış olduk. Evet hanımlar, bu şekilde devam edelim. Ee, toplamda bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptık birlikte. Ee, toplamında dokuz sıra olarak tamamlayacağız. dokuz sıraya kadar alt kısımdan saydığımız zaman beşinci sıramızdayız. Toplamda dört sıra daha olarak eksiltmemizi devam edelim. Daha sonra tekrar e, nasıl bir işlem yapacağız göstereceğim. Dediğim gibi beşinci sıramızdayız. Toplamda dokuz sıra olacak. dört sıra daha yapıp bu şekilde geliyoruz. Bu etrafında hiçbir işlem yok. Sadece eksiltmemiz ön kısmında. Evet, ben toplamını dokuz sıraya tamamlayıp ön kısmını bu şekilde eksilterek döneceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben toplamda dokuz sıra yaptım. Bu şekilde ön eksiltmemi e, yaparak toplamda dokuz sıra yaptım. onuncu sıramızda da ön kısma kadar geldim. Yani yine e, eksiltme yerimize kadar geldim. Burada bakın şu şekilde önden e, eksiltiyorduk. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın bu arkada olanı bırakıyoruz. Bunu bakın önde toparladım. Hep toparlamış olduğumuz onu da bu şekilde tek olarak aldım. Tekrar alıyorum. Bunu da bırakıyorum. Bakın bunu da bıraktım. Tekrar önde olanı aldım.
Evet, bakın burada üç tane, yani dokuz sırayı normal bir şekilde eksilttik. onuncu sıramızda da e, bunu önden aldım. Bunu da yine önden aldım. Bunu da önden aldık. Bu ve buradakileri almadık. Burada da bu eksiltmeyi yapmış olduk. Bakın ağız kısmını bu şekilde toparlamış olduk. Evet, yine önde görünen e, trabzanlarımızı önden, arkada görünenleri de bu şekilde arkadan alarak devam ediyoruz. Yine sıra sonuna gelip, yani şu ön kısımda burada karışıklık olmasın diye yine buraya kadar gelelim. Evet, ön kısma kadar geldim. Bakın burada bu üçünü bu şekilde tek tek toparlamıştık. Şöyle yine arkada olanı arkadan alıyoruz. Önde olanı önden alıyoruz. Bu şekilde arkada olanı arkadan alıyoruz. Bakın bu öndeydi. Gördüğünüz gibi önde olandı. Ama arkadan doladık. Çünkü burada bir alt sırada eksiltme yaptık. Daha sonra önde olanı önden alıyorum. Arkada olanı arkadan alıyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi ön kısmını da yapmış oldum. Ben burayı kaç sıra yaptım? Ee, sayıp daha sonra size bir e, sayı vereceğim. Kendi yaptığımı sayıp döneceğim. Evet, dört sıra yapmışım hanımlar. Bakın altta olan sıramızı bir, ikinci sıramızı yapıyoruz zaten. bir ve ikiyi yapıyoruz. Daha sonra iki sıra daha yapalım. Ee, ve botumuzun bu üst kısmını birlikte yapacağız. Toplamda dört sıraya da tamamlayıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi botumuzu bitirdik. Çok güzel, çok cici oldu. Şöyle göstereyim. Burayı da toplamda dört sıraya yaptık. Siz istediğiniz kadar da uzatabilirsiniz burasını. Benim için bu kadar yeterli geldi. Dediğim gibi bu sıfır altı ay için olur. Ee, bebeğinizin ayağı çok küçükse bir yaşa kadar da olabilir. Evet. Bakın diğer ipimi aldım. Ee, şu şekilde içten başlıyorum ben bunu. Ee, neden? Şu gördüğünüz tüy kısımları e, bu şekilde içten başladığım zaman e, dışarıda daha güzel duruyor. Daha yoğun duruyor yani. E, bu şekilde yaptığım zaman iç kısmından çok hoş durmuyor. Bakın iç kısmından tığımla girdim. Şöyle ipimi sabitliyorum.
Evet, bakın her birine birer tane trabzan batarak devam ediyorum. Burada e, sadece dik, dikkat etmeniz gereken e, saymanız. E, tamamen bitene kadar sayarsanız, hani e, bu ip çok görünmediği için aynı yere tekrar batabilirsiniz. Çok arttırma yapabilirsiniz, eksiltme yapabilirsiniz. O yüzden e, buradaki sayıya uyalım. Buradan kaç tane ise siz de onu sayın. Evet, ben diğerini o şekilde sayarak yaptım. Bunu da yine aynı şekilde sayarak yapıyorum. Bakın şöyle her birine birer defa trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. Bir, iki de çıkıyorum. Bir defa doluyorum. İki de çıkıyorum. Evet, ben bu şekilde kaç sıra yaptım? Bunu da e, sanırım şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. beş sıra yapmışım. Böyle yaklaştırınca kamerada çok belli değil ama ben buradan e, görebiliyorum. Şöyle iç kısmını çevirirseniz de rahat görebilirsiniz. Toplamda beş sıraya tamamlayıp döneceğim. Dediğim gibi saymayı unutmayalım. Her sırasını, yani her battığımız trabzanı sayalım. Şu şekilde bir, iki, daha sonra dolanıp geldiğimiz zaman üzerini giderken tekrar bir sıra daha gittiğimiz zaman onu da sayalım. Evet, dediğim gibi ben toplamda beş sıraya tamamlayıp döneceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben botumu bitirdim. Toplamda beş sıra yaptım. Bu şekilde bitirdim ve ipimi de kopardım. Şöyle de göstereyim. Bakın bu kısmına isterseniz ben zincir çektim ve bu kısımlardan iğne yardımıyla geçirdim. Bunu da yine aynı şekilde yapacağım. Gördüğünüz gibi botlarımızı bitirdik. Çok güzel, çok şık oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Evet. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın çok tatlı oldular. Dediğim gibi ben çok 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 severek ördüm. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Evet. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.